Gel.
Selamun aleyküm doktor oğlum.
Ve aleykümselam amca, hoş gelmişsin, otur.
Tahlillerin sonucunu öğrenmeye geldim. Sonuçlar belli oldu mu?
Oldu amca oldu, hem buradadır.
Son durum nedir?
Vallahi pek iç açıcı değildir amca.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Pek hayır da değildir. Böbreklerde taş var. Kandaki demir oranı çok yüksektir. Eh, senin eklemlerde kireçlenme var. Ayrıca bir de kum dökürsen amca.
Maşallah, maşallah. Maşallah, elhamdülillah çok şükür. Bunların hepsi bende. Allah'ım yarabbim sana şükürler olsun. Bugünleri de bana gösterdin. Elhamdülillah çok şükür.
Ya amca ne şükür ediyorsun, neye maşallah diyorsun? Bunun neresidir Allah aşkına yok?
<laughs> Olur mu oğlum? Beton, taş, demir, tuğla, kiremit, kum, ne ararsan var. Beton gibi maşallah. <laughs> Elhamdülillah.
Ben sana daha ne diyeyim amca? Ben sana daha ne diyeyim?
Efendim eskiden e, ekmekleri e, sadece fırından alırdık. Şimdi e, fırınların dışında e, bakkaldan, e, marketlerden, hatta özel e, ekmek satılan yerlerde ekmek bulmak e, mümkün. Kim bilir e, gelecekte başka nerelerde e, ekmek e, bulabileceğim. <laughs> İşte gelecek yüzyılı bizlerden önce yaşayan hemşerimi beraber izleyelim.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Buyurun.
Ekmek var mıydı?
Ekmek? Yok yok, ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Yok kardeşim, ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Ya kardeşim burası eczane, tamam mı? Burada ekmek olmaz. Ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Yok kardeşim, yok yok, ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Ya anlamayın musun ya? Ya anlamayın mısın? La burası eczane, burada ekmek satılmaz. Ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Ulan bir daha ekmek var mı diye sorarsan var ya, sen ha bu alnından ha bu duvara çivilerim, tamam mı?
Sivi var mıydı?
Yok.
Ekmek var mıydı?
Hay seni.
Nedir? Hanımefendi, anlamıyorum. Sabah kalkıyorsunuz, evi bu halde buluyorsunuz, fakat soyulduğunuzu anlamıyorsunuz.
He memur bey.
E peki neden?
Kocam çoraplarını arıyor sanmıştım.
E peki soyulduğunuzu ne zaman anladınız?
Kocamın çoraplarını bulduğum zaman.
E, ve?
Efendim hepimiz e, sebze meyve pazarına gideriz. E, oradaki satıcılar işte seçmece, kesmece bunlar bağırır. Kimisi de e, ürününe el bile sürdürmez. Satıcıları uyuz eden müşteri tipi, bakıp da hiçbir şeyi beğenmeyen müşteri tipidir. Bu tip insanlar her şeye bir bahane, bir kusur bulurlar. Yok efendim elma niye bu kadar sert? Yok mandalinanın kabuğu niye bu kadar kırmızı? Derken e, satıcıyı da çileden çıkarırlar. Bir de kararsız, pimpirikli müşteriler vardır. Bu tip müşteriler gazetedeki e, sağlık haberlerini takip ederler. Hangi meyve kaç kalori, e, hangi meyve cilde iyi gelir? Yani bunlar kafayı sağlıkla bozmuşlar. Ve ne alacaklarına da bir türlü karar veremezler. Eski bir e, atasözünün e, dediği gibi en e, yanlış karar kararsızlıktan daha güzeldir. İzleyelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Emice, hoş geldin. Burası vitamin deposu A, B, C, D, E hepsi buraya dur.
Ha böyle bir bakayım.
Bak Emice.
Uşağım bu nedir?
Ha bu mu?
He.
Ananas vitamin deposu ye. Tam sağa göre.
Yok yok kalsın ya. Ben bunun adından bir şey anlamadım. Tadından hiçbir şey anlamam.
Sen bilirsin.
Uşağım sen en iyisi bana iki yüz elli gram mandalina ver.
Tamam Emice. Poşet alalım. Suni suni iyice alın.
Şey uşağım yok yok. Mandalina kalsın. Vazgeçtim. Bana sen e, üç yüz yetmiş beş gram nar ver.
Ayıpsın Emice. Müşteri meli nimettir. Ayıpsın. Bunun suyunu sık iyice alın.
Şey ya uşağım kusura bakma da ya. Ben nar almaktan da vazgeçtim. Sen bana buradan bir üç yüz gram muz verir misin?
Emice kızmaya başlarım ha. Bir karar ver artık. İşim gücüm var.
Hadi uşağım hadi.
Tamam Emice.
Şey uşağım ya kusura bakma ya muzdan da vazgeçtim. Bana buradan bir beş yüz gram portakal tart ya.
Emice beni deli etme. Bir karar ver artık da.
Portakal portakal. beş yüz gram olsun. Bir gram fazla olmasın.
Ya sattık belayı arkadaş ya.
Şey uşağım ya kızacaksın bana ama ben portakal almaktan da vazgeçtim. Portakal da istemiyorum. Bana sen
Emice ben zaten sana satmayarım. Ha bana çek git bakayım. Hasta mısın nesin ya? Git başımdan.
durup dururken eğer sen bana sinirlenmeseydin ben buradan bir sürü meyve alacaktım. Şansını kaybettim.
Ya git işine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.